Sen şimdi kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Allah bilir bu sabah iyi uyanmıştık. Sevgiydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Yoktu dünlerdeki, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalırdı. İki kere öpsem üçün boynu bükük. Gitme be. Gitme. Gitme. Gitme, aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Gitme, aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile. Gitme, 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 gitme. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle.
Ben ağlayacağım.
Değil bir sene, bir gün bile. Gitme. Ne zor şey. İnsanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı kalması. Bana anlat diyorlar. Sonunda sarılamayacağını bildiğin birinin özlemi nasıl anlatılır ki? Aslında gitmelerin çare olmadığını biliyorum.
Kerem Alışık bu ha.
Gitmekten başka çare olmadığı gibi. Anladım. Anladım. Uzun söze gerek yok. Ben sana kavuşmayı öğretemedim. Ama sen de bana ayrılmayı öğretemezsin.
Bıraktığın gibi buradayım. Yalnız değilsin, canındayım. Tut elimi tut, yanındayım. Yalnız değilsin, canındayım. Birkaç gün içinde dön ne olur.
Bravo.
Doğru ediyorum. Yol yanılmaz, yolcu yanılır çünkü.
Gitme, aklım sende kalır, uyuyamam geceleri.
Çünkü.
Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık sevginle. Değil bir sene, bir gün bile.